Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Raidcall nasıl Türkçe yapılır onu göstereceğim. Yanımda Umut var arkadaşlar. Umut Bey hoş geldin. Selamünaleyküm. Sesim gelmiyor herhalde Umut'a. Arkadaşlar siteyi altta vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi biz bir indirelim arkadaşlar. Arkadaşlar biz tekrar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, indi bu. Şimdi bunu masa üstüne atıyorsunuz arkadaşlar. Attık masa üstüne arkadaşlar. Raidcall'a tıklıyorsunuz. Raidcall'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna sağ tıklıyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Masa üstünde kısa oluştur. Raidcall Türkçe arkadaşlar. Türkçe olmuştur. Bunu zaten bir yere katın arkadaşlar. Mesela ben şuraya katayım. Şurada alırsın arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkçe oldu. Şöyle bir IP
Ben.
buna gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey oldu. Arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse sevinirim. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.